Malzeme özellikleri tamamen çelik konstrüksiyon, iç konstrüksiyonu yaklaşık altmış yıl ömür var. Malzemenin komple alüminyum malzeme, dolu malzeme, hiçbir şekilde paslanma yapmaz. Elek bu kapımızın çok özellikleri var. Beş şekilde açılabiliyor. Kartla açma özelliğimiz var. Bu şekilde yaptığım zaman bu zil çalıyor. Şuradan kartla açabiliyoruz. Bakın. Şu şekilde karta bastığım zaman kapı açılabiliyor. Geldik. Kapı kapansın. Parmak okuyucu özelliğimiz var. Ee, şu şekilde bastığım zaman şifre şifreyle açma özelliğimiz var. Bu şekilde de açılabiliyor. Zille çalabiliyoruz. Kapı zili var. Bu şekilde manuel açma özelliğimiz var. Göz retina ile açma özelliği var. Çok rahat bir şekilde içerideki kişi kameradan kimin geldiğini görebiliyor. Bu ev olduğu için bütün devre sistemi, ısıtma, klima sistemi her şey devreye girebiliyor. Ve buradan da telefondan da müdahale edebiliyorsunuz, buradan da müdahale edebiliyorsunuz. Mesela tüm perde kapat dediğim zaman bütün perdeleri kapatıyor. Tüm ışıkları kapat dediğim zaman kapanıyor bu evde. İstenirse balkon bölümünü dahil edip büyütebiliyoruz. Balkon bölümü verandada. Yani bir tuşla mesela dolabımız açılıyor. Her şey sistematik. Fiyatlarımızın içerisinde e, buzdolabı, ankastre, yine buzdolabımız mevcut. E, teknolojik evden bahsediyoruz ama biz burada evyemiz de teknolojik. Tamamen bakın şuradaki çok çeşitli bir evye. Buradan suların her çeşit özelliği var. Bak, üç çeşitte. Ondan sonra bu şu bardak yıkama özelliği var. Evyenin e, şunu kaydıracağım. Buradan da yine kaba bir şeyi temizleyebilir. Arıtması var. Prestijli projeler yaptık bu zamana kadar. Ee, arkamda gördüğünüz gibi Abra Kapsül projemizi yeni yaptık. Çok kısa bir sürede bu projeyi bitirdik. Ee, bu projeyi yapmamızdaki neden ee, özellikle Türkiye birinci bölge deprem bölgesi olması, e, her şey teknolojik, her şey konforlu, detaylar birazdan göstereceğim. Ee, bütün malzemeleri özenle seçtik ve her yerde sistemli bir şekilde her detay mevcut. Ee, anahtar teslim bu proje dediğim gibi fabrika teslim veriyoruz. Ev yirmi dakikada size teslim. Yani mevcut yere nakliye yapıldıktan sonra yirmi dakikada bu ev kurulum yapılabiliyor. Ve bu evin en büyük avantajı taşınabilir olması, sabitlenebilir olması ve e, tamamen depreme dayanıklı, sele dayanıklı bir ürün. Çünkü yüksekte yere sabitlenebiliyor ve tekrar sökülüp vinç yardımıyla başka bir yere de aktarılabiliyor. İstenilen yere konulabilir. Tamamen çevre dostu bir ürün. Yani ormanın içerisinde koyabilirsiniz, dağın başında da olabilir, yamaçta olabilir. Ee, Türkiye'de zaten her bölge, her mevsim mevcut bizde. İstediğimiz yere koyabiliyoruz. Çok teknolojik bir ev.
E, dışarıdan kapsül imajı veriyor. Yani zaten uzaya da gönderebiliriz bu evi. E, her yere gönderebiliriz. Bizim amacımız hem insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmek, anahtar teslim böyle lüks mobilyaları içerisinde e, kısa bir sürede evi yaşa, yaşayabilmesi için böyle bir ürün çıkarttık. E, bu ürün teknoloji fuarında çıktı ve biz bu ürüne çok eklemeler yaptık, geliştirdik. Yani ben hani buradan da gösterebilirim. E, şu şekilde tamamen akıllı ve teknolojik bir ev. Şöyle cihazdan mesela uzaktan gösterebiliriz. Ben buradan bütün ayarlara geliyorum. Diyorum ki perde kapat. Şu anda oturma odası perdesi kapanıyor. Diyorum ki ışıkları kapat. Tüm ışıkları bak şu anda ben kapattım. Işıkları açıyorum. E, perdeyi birazdan e, kapatacağım, durduracağım. Geri açacağım perdeyi. Şu anda perde açılıyor. Tavan perdeyi buradan müdahale edebilirim. Buradan kapı yine elektronik ve uzaktan yardım. E, alarm sistemi mevcut. Kapıyı bile buradan müdahale edebiliyoruz. Kapının çok özellikleri mevcut. Birazdan ben size detaylı anlatacağım. Konstrüksiyonla ilgili bilgi verebilirim. Yani komple tamamen çelik konstrüksiyondan oluşuyor. Ee, kullandığımız çelik malzemede altmış yıl ömrü var. Dış malzemesi de alüminyum e, malzeme. Herhangi bir kompakt, fiber veya kompozit bir malzeme kullanmadık. Daha yangın, yani yanmayacak bir malzemeyi kullandık. Camlar yüzde elli ışık, ışık geçirgen özelliği var ve içeriye kesinlikle ne ısı ne ışık e, alma e, kapasitesi olmayacak. Yani bu ürünü Arabistan'a da koyabiliriz. Norveç, İsveç, Finlandiya o bölgeye de olabilir. Ee, Bunun dışında ürünü anahtar teslim verdiğim için kapsülün komplesi her şey içerisinde beyaz eşya, mobilyası bu şekilde teslim alabilirler. Ön verandası isteğe göre değişiyor. Balkonu mevcut, kırk metrekare ölçüsü var. Tamamen tır ile sevkiyatı yapılabiliyor. on iki metre uzunluk, üç otuz genişlik, iç iki yüz yirmi yükseklik ama toplam e, yüksekliği de üç otuz. E, talep durumu şu anda fuarda çok ciddi bir şekilde bir ilgi var ve beklentiler var. E, özellikle yurt dışında, Türkiye'de de çok fazla. Yurt dışında Almanya, Hollanda, e, Sırbistan, e, Belçika bu bölgelerde çok yüksek talepler var. E, bizlerin de hedefi zaten komple üretim bölümümüz, fabrikamız, kapasitemizi artıracağız. Bununla ilgili yeni model çalışmaları yapacağız. E, çok güzel ilgi var fuarda. Ee, yani çok teknolojik bir ev. Ben burada telefondan her şeyi gösteremiyorum ama içeride bütün detaylar mevcut. Bir insanın, yani iki çocuklu bir aile bile rahat bir şekilde burada yaşayabilir. kırk metrekare bir ev. Şu anda biz mobilya sektöründe yaklaşık kırk ülkeye ihracatımız zaten var. Projeli işlerde çok prestijli otel projeleri bitirdik ama biz bunu otel mantığında lüks, konforlu bir ürün ortaya çıkarttık. Bu ürünü insanlar kullanabilsin. Bunu otel firmaları işletmelerde değerlendirebilir, kafelerde kullanabilir. Yani bütün askeriyede kullanabilir, polis noktalarına da konulabilir. Her yere bu sonuçta mevcut yerden alınıp başka bir yere götürülebilecek bir ev. Her yere konulabilir. Yani insanlar da kişisel e, Tercih edilebilir. Kesinlikle. Şu an çok ciddi bir şekilde zaten turizm işiyle ilgilenenler talepleri var ve projeleri var. Çünkü bunu ilk Çin'de yapmaya başlanıldı ama Çin'dekiler bendeki kadar, bizdeki kadar kaliteli ve teknolojik değil. Biz burada elektronik giriş kapı kilidinden itibaren bütün mobilyalar, havalandırma sistemi, dış kaplama, her şeyi teknoloji kullandık. Yani içeride ben detayları göstereceğim. E, tamamen ultra yeni bir ürün. Fiyatı anahtar teslim, fabrika teslim fiyatımız seksen beş bin euro. Nakliye alıcıya ait, K D V hariçtir. Yaşam alanımız bahsettiğimiz gibi kırk metrekare alana sahip ama istenirse büyütebilir, küçültebiliriz. E, mutfağımız, koltuk bölümü, işte yatak odamız mevcut. Tek tuşla bu, yani kişi yatak odasında kalabilir ama çocuklu bir aile ise tek tuşla bunu çok profesyonel bir şekilde büyük bir yatağa dönüştürebiliyoruz. Ve tek tuşla mesela ben şu anda sinema modunu alacağım. Sinema modu dediğimde ışıklar, perdeler şu anda otomatikman kapanıyor. Şu an kapanıyor. Ardından projeksiyon perdemiz hemen e, aşağı, şu anda sinema moduna geçti. Perdemiz bakın şu anda gördüğünüz gibi sinema moduna geçti. Tamamen ben tuşa basayım.